Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoya böyle başlamak istedim. Şöyle e, saat daha on ikilerde, e, yani öğlen on iki, akşam yemeğimi hemen koydum ocağa. Beyaz barbunya yemeği pişiriyorum. Şöyle içerisi havuçlu, kırmızı biberli, soğan, kırmızı biber, havuç attım içerisine. Suyunu ekledim. Yavaş yavaş pişsin bu. Öğleden sonra da arkadaşıma gideceğim. Bugün perşembe olduğu için perşembe bir tarçınlı kahve yapacağız. Tarçınlı kahve ritüeli yapmak için arkadaşımın evine gideceğim. Şimdi gidene kadar, o pişene kadar biraz da narlar vardı. Onları ayıklayacağım. Şimdi gidene kadar biraz narlarımı ayıklayayım. Çünkü hepsini birden ayıklamak zor geliyor. Bayağı fazla nar. üç kilo kadar nar var. Şöyle üç tane büyük narım var. üç farklı yerden alındı bunlar. Şöyle. Özbesin marketten aldım. Şöyle var, pazardan aldım. Bunu da galiba Keskin Market'ten almıştım. Şimdi şöyle hemen ayıklamaya başlayacağım. Ben bunları ayıklayıp tapır saklama kabına koyuyorum. Oradan kaselere doldurup yemek daha kolay oluyor. Ya da işte tatlıların üzerine koymak falan daha iyi oluyor ayıklanmış bir şekilde. Tadı güzelmiş. Tatlıymış. Bu arada onu ayıklarken şöyle benim e, diyetteyim. Ara öğünüm var. Daha doğrusu tatlı yapmıştım kendime. Akşamdan buzdolabına koymuştum. İçerisinde yulaf, chia tohumu, e, bir tane muz, e, bir tatlı kaşığı bal. Şöyle üzerine bir de ceviz koydum. İri iri koydum böyle. Hem ayıklayacağım hem de bunu yiyeceğim bir taraftan. Üzerine de e, yani bir bardak kadar süt ekledim. Yumuşaması gerekiyor chia tohumunun ve yulafın. Bunu böyle dolaba atıyorum. Ertesi günde yiyorum tatlı gibi. Hem tatlı krizini önlüyor, hem chia tohumu metabolizmayı hızlandırıyor. İçerisindeki muz, bal yine tatlı krizini önlüyor. Daha az kaloriyle böyle geçiştirmiş oluyoruz. Hem bunu yiyeyim ben, hem narları ayıklayayım. Tadı da nefis oluyor bu arada. Ben ilk başta yulaf olduğu için acaba sevmem mi diye düşündüm ama gerçekten tadı güzel oluyor. Çünkü içerisinde e, muz olduğu için, ama olgun muz koyuyorum ben, daha tadı güzel oluyor olgun muzun. Yani biraz daha hani siyahlaşmış muz.
Biraz minik minik doğrarsanız eğer diyet yapanlar varsa siz de bayılacaksınız. Şöyle ben bunları ayıklamaya devam edeyim. Yine ileriki saatler ya da dakikalarda farklı bir şey yaparsam sizinle paylaşırım. Kendime de şöyle e, diyette olduğum için kabak yemeği yapıyorum. Soğan, dereotu, kabak, kabakları böyle minik minik küp küp doğradım. İki kaşık zeytinyağıyla hemen bu kadarcık yapacağım. Ve bu bana en az bir iki gün gider. Şöyle göstereyim. Bir saklama kabı dolusu nar ayıkladım. Bunu böyle dolaba koyacağım. Bunun üzerinden kaseye doldurup yemek daha kolay oluyor. Yoksa her yediğinizde tek tek nar ayıklamak zorunda kalıyorsunuz. Şöyle kapağını da kapatıyorum ben. Buzdolabına koyuyorum. Buradan gerektikçe alıyoruz. Rika da burada yine annesini bekliyor. Rika. Böyle. Ben neredeyim? Rika da orada. Şöyle bugün de bütün pirinç vardı. Onu parçaladım. Böyle sosladım. Biraz bekledi buzdolabında. Şimdi bunu hemen kosoriye atacağım. Şurada da pilav ıslamıştım. Pirinç ısladım daha doğrusu. Onu yapacağım. Bunları yaptıktan sonra ben arkadaşıma gideceğim. Ben çünkü yemeğimi saat üç gibi falan yedim. Başka bir şey yemeyeceğim bugün. Arkadaşıma oturmaya gideceğim. Bakalım bunlar pişince de yine burada olursam göstermiş olurum. Şöyle tavukları kosoriye attım. altmış dakikayı ayarlayacağım. Burada pişsinler. Ben de bu arada pilav yapacağım. Tenceremi hazırladım. Şöyle yağını koydum. Yağı kızdığı zaman ben şehriyeli yapıyorum pilavı. Pirinç pilavını. Şehriyesini atacağım. Daha sonra pirincini kavurduktan sonra suyunu katacağım. Bu arada Carrefour'dan aldıklarımı göstereyim size. Pilavın yağı kızana kadar. Şöyle göstereyim. Şöyle bir kapaklı kare borcam aldım. Şöyle. Bu çok büyük değil. Şu resmini göstereyim şöyle bundan. Şöyle kapaklı bir borcam. Şöyle bir şey var ama ha, tamam tozmuş. Daha sonra şu e, klasik borcam tencerelerin küçük boyundan aldım. Dolaba falan bir şey koymak için ya da işte zeytinyağlı falan yapmak için. Şöyle göstereyim yine. Bunun bende en küçükleri de var fırında sütlaç yapmak için. Bu da yine orta boyu, en büyük boyu da var. Yani büyük boyu da var, bu da orta boyu olduğu için. Bunu aldım böyle yine cam kapaklı. Daha sonra şöyle onlu e, kavanoz kapağı aldım.
Evde bulunsun, lazım oluyor. Her zaman kullanılıyor diye. Şöyle iki tane armut aldım. Sadece deveci armut. Bu kavanoz kapaklarından da iki tane aldım. Şu e, kare, pardon, kare borcamdan bir tane daha aldım. Birazdan gideceğim, arkadaşıma hediye götüreceğim. Şu standart yuvarlak borcamlardan bunu da yine bir arkadaşıma hediye aldım. E, bundan benim var zaten, kullanıyorum. Bunu da yine Carrefour'dan arkadaşıma götürmek için aldım. Bu arada Carrefour'da borcamlarda yüzde elli indirim vardı. Bir de şu su bardağından aldım. Bu da e, çok güzel ve hafif su bardağı. Orada zaten açılmışına baktım. Beğendiğim için aldım. Altın aldım böyle. Carrefour'dan aldıklarım bu şekilde. Carrefour'da dediğim gibi e, borcamlarda, Paşabahçe ürünlerinde e, yüzde elli indirim var. Yine e, devam ediyor olursa değerlendirmek isterseniz diye bilginiz olsun. Şimdilik bu kadar böyle. Bu arada şöyle şehriyelerini de kavurmaya başladım. Arpa şehriye kattım ben. Bazen de yine tam şehriye yapıyorum. Bugün arpa şehriye daha ulaşılabilir yerde olduğu için bunu kullandım. Şöyle biraz kavruldu. Hemen üzerine pirincileri kavurduktan sonra kaynar su dökeceğim. Bulyon katmadım bugün. Ben bulyondan çok hoşlanmıyorum. Gerçi pilavı ben yemeyeceğim. Diyette olduğum için pirinç tüketmemeye özen gösteriyorum. Pirinç yerine bulgur yiyorum genelde. Zaten bu da bir su bardağı kadar bir pirinçti. Biraz kalmış, hemen suyunu katayım, kaynar suyunu. Sonra ben gideyim. Şimdi A yüz birden geliyorum. Şöyle iki tane yulaf aldım. Biri ince öğütülmüş, biri normal yulaf ezmesi. Bundan hiç almamıştım. Diğer ince öğütülmüşü kullanıyorum normalde diyette olduğum için. E, bu üç yüz elli gramdı, bu beş yüz gramdı. Bir de bunu deneyeyim dedim. Bir tane kalmış çünkü büyükten. Bir de şunlardan aldım böyle çerezlik. E, üç tane kırmızı aldım. Şöyle. Bunlar otuz liraydı. E, bunlar da kırk liraya düşmüştü. İki tane de sarı aldım. Aslında sarıdan bir tane daha olsaydı altıya tamamlamış olacaktım. Ama sarıdan iki taneydi. Şöyle. Yani toplamda beş tane oldu. Şöyle göstereyim. Kalpli çerezlik. Bunlar da çok hoşuma gitti. Bu şekilde keramik seramik e, zaten. Şöyle. Bunlardan aldım böyle. Bu arada bir de şöyle Eskişehir'in e, terekedi bozacısı meşhur. Bir kilo şöyle boza aldım.
Orada içmek daha güzel oluyor ama evdekiler de içsin diye şöyle içine de iki tane tarçını. Şimdi dolduracağım, bakalım boza içeceğiz birlikte. Aldıklarım bu kadar. Bir de şunları göstermek istiyorum. Bunları böyle dün akşam yaptım. Muzlu, yulaflı e, böyle kek kendim için yaptım. Şeker yok içerisinde. Şeker olarak muz var. Bir kaşık, bir tatlı kaşığı bal var. Daha sonra e, kakao var. E, bir çay kaşığı kadar kabartma tozu var. Bir bardak yulaf var. Bir de içerisinde fındık kırıntıları var. Bu şekilde yaptım. Şekersiz sevenler bunu böyle değerlendirebilirler. Ya da diyette olanlar bu şekilde yapabilirler. Şu airfryer'de on beş dakika pişirdim. Gayet de güzel oldu. Denemek isteyenler mutlaka denesinler bunu da. Şöyle bol tarçınlı bozalarımızı da doldurdum. Şimdi çocuklarla birlikte içelim bakalım. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Videomu beğenip yorum yaparsanız da mutlu olurum. İyi günler dilerim. Hoşça kalın.